Şile yolunu hatırlıyorum. Oğlum Şile yolunda her zaman kaza oluyor zaten.
Ben Zafer Akçay. Yunus'la yine Şile yollarında başlayalım. Bak, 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 bak ve kaza. Arkadaşlar, anlıyorum motosiklet sürmek çok keyifli. Hani bunu virajlarda yatıp kalkıp sürmek çok keyifli ama yol orada çok müsait değil. Zıp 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 gidiyor motor, tutuş yok ve sen frene atlıyorsun. Yani burada fren yapacağın belli.
Bir de 100 çok fazla ya.
Şimdi 110 kilometreyle bu viraj evet biraz zor. O zaman limit noktası takibiyle bu sürati düşürelim ya. Olur mu? Yani illa limitlerin en üstünde sürmeniz şart değil.
Niye gülüyorsun Starflix?
Bir tık yavaş gitmek daha güvenli olacak sizin için belli ki.
Yorum yaptım oğlum.
Ahmet
Ama şu çizgiler beni hep korkutur. Gerçekten korkutur. İnşallah bu kazada böyle bir kaza değildir.
yağmurlu bir gün ve emniyet şeridine gireyim derken düşüyor.
Abo.
Neden? Çünkü her zaman söylediğimiz gibi bazı zeminler tehlikelidir. Bunların başında da çizgiler ve boyalar gelir. Şimdi
Bu arada YouTube biz videoyu kontrol ederken burayı gördük. O yüzden böyle yorum yapıyorum. Yanlış anlamayın.
burası tehlikeli. Kitapta bunu çok detaylı olarak
Aa bak işte Zafer hocamın şu gülüşü var ya, beni benden alıyor abi.
çizgiler ve boyalar gelir. Şimdi burası tehlikeli.
Bak diyor ki yani seni cahil, seni eğiteceğim. Bak nasıl güven veriyor, görüyor musun? Sen küçük bir cahilsin, seni eğiteceğim diyor kitapta. Bu kitabı okuduktan sonra kendine geleceksin diyor. Motor sürsem direkt okurum.
Kitapta bunu çok detaylı olarak anlattım. Bir bölümünü hemen göstereyim. Bakın, bir yerde konumlanacaksanız, motoru götürecekseniz güvenli mi? Tutuş ve denge var mı? Görüş var mı diye sormak zorundasınız. Burası kaygan. Yağmurda daha çok kaymaz mı bu beyaz şerit? Çok daha fazla kayar. O yüzden gitmeden önce bunları sorun.
Motor var ya feci zarar gördü.
Kaan'la devam edelim. Önde de arkadaşı var. Oo, Kaan'a bak.
<laughs>
Yapıştırıyorlar vallahi genç arkadaşlarımız. Eldiven, kask, gerisi salla gitsin, gerisinin önemi yok.
Gerisi Allah kerim.
Limana giden yol galiba, İzmir mi burası? Şimdi gidiyorlar ve kırmızı yandı. Ne oldu? Ne oldu? Niye düştü? Çünküleri var. Hadi gel. Çünkülerine birlikte bakalım.
Çünkü gaza gelmişler, sağa sola bakıyorlar. Işığı unutmuşlar. Dvitro 15. ay hoş geldin.
Burada gidiyorlar.
Baby Duck hoş geldin.
Brum, gazlıyorlar da yani. Diğer araçlardan en azından daha hızlılar. Şimdi bakınız. Burada aslında Kaan uyarıyor kırmızı yandı diye. Biraz sonra bir korna gelecek. Kaan diyor ki öndeki arkadaşına kırmızı yandı diyor bak.
Hakikaten de yanıyor. Biz buradan uzak zor görüyoruz ama onlar çok daha yakın.
Yalnız şeyi harbi güzelmiş ha. Çekim kalitesi, açı maçı çok güzelmiş.
Şimdi burada frenlemeye başlasa başlamıyor. Çok geç ve ABS yok. Motorda muhtemelen. Ve ön teker kilitlemesi böyle olur zaten.
Arabacı bu arada çok güzel ayna kontrolü yapmış, kaçmış.
Beyaz aracı tebrik ediyorum, uzaklaşıyor hemen. Anlıyor duramayacağını, belki ses geliyor arkadan. Hemen uzaklaşıyor beyaz aracın şoförü. Genç arkadaşlar vallahi cıvıl cıvılsınız ama iyi de bir şey olmuyor ha. Böyle lap diye zıplıyorsunuz ayaklarınızın üstüne. Muhammed arkadaşıyla sürüyor. Muhammed solda, arkadaşı sağda. Çünkü çekim yapacaklar.
<laughs> Çekim yapıyor ha.
Bak telefonu ters tutuyor. Onu çekiyor. Kırmızılı motoru çekiyor öndeki.
Önüne bak la, önüne la.
Telefonu ters tutarak. Tek el gidonda. Yetecek mi o tek el? Bak ne oldu. Bak küçücük bir deformasyon, yoldaki bir bozukluk nelere mal oldu. Tek elle motosiklet sürülmez çünkü. Kamera seviyorsanız aksiyon kamerası alıp sabitleyeceksiniz bir yere. Yahu böyle
Çok feci düştü ha. Ama abi böyle bir video çekeceksen gerçekten bu tek elle telefonla falan olmaz. En kötü arkana birini bindirirsin. O çeksin ya.
olur mu ya? Böyle telefonu ben tutayım, hadi gel kanka ben seni çekeyim, olur mu? <laughs> Çocuklar olmaz. Yani her şey yolunda gidecekmiş gibi davranıyorsunuz hep ya. Bak şimdi göstereceğim bozukluğu da. Bak burada girdi.
Bak.
Burası deforme olmuş. Bir çöküntü var. Motosiklet de çok uygun değil buralarda gitmeye.
Ding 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 eder ya.
O zaman ne oluyor? Pap pap pap. Ön teker sallanıyor. Ondan sonrasını zaten tek elle iyice arttırırsınız. Tutmak mümkün değil. Yani ellerinizi gidondan çok zorunlu olmadıkça bırakmayın. Bakın ben öyle selam verilmesini bile istemiyorum. Geçenlerde bir önerim olmuştu, kafanızda selam verin falan diye.
Çok feci düştü.
Bu tip durumlar için işte gidondan elini bıraktığı zaman bunlarla karşı karşıya kalıyorsun.
Bugün önümde ölümlü motor kazası oldu. Ne olmuş la? Önümde ölümlü motor kazası oldu. Çekmeköy'de oturuyorum. İstanbul tırın dorsesine girdi. Kafası sıkıştı. Oo.
Hemen koşuyor arkadaşına ama koç gibi. Genç adam zıplıyor ayağa ama o onu yatırıyor. Burada nerede? <laughs> Güreş tutuyor gibiler yemin ediyorum. Hale bak, zorla yatırdı çocuğu. Ya kalkmış artık. Çok büyük geçmiş olsun. İki el gidonda olsun.
Allah rahmet eylesin ya.
Enes akşam saati, çok da güzel bir motor. Sesi de öyle. Papav papav. Bu tip egzoz takıyorsunuz ya, bu tip sesleri tabii dolduruşa da getiriyor sizi. Sürekli böyle papav papav papav. Egzozun en büyük belki de zararı bu sürücüsüne. Babav duyuluyorsun falan, havalı ama bak ne oldu?
Abi ama onu da tahmin edin ya.
Hava ne oldu? Hava ne oldu? Püf, söndü değil mi? Ah Enes'cim ah. Güzelim motor. Umuyorum çok zayiat yoktur. Sende bir şey yok, o belli de.
Motorda da inşallah bir şey yoktur. Abicim ama bak şimdi oradan
Bunu tahmin edersin ya.
sağa dönüş var. Adamın niyeti belli, en sağ şeritte zaten. Döner mi? Döner diyeceksin tabii.
Öyle. Sinyal yok. Kanka sinyal olup olmasının bir önemi yok ki. Sen o kazayı yaptıktan sonra, sana zarar geldikten sonra sinyal olsa ne olur, olmasa ne olur? La zararı sen çekeceksin oğlum.
Demezsen bu oluyor. Ya da tavuk döner ha ha falan gibi espri yapanlar var. O esprilerin sonu da bu oluyor işte. Yapmayın öyle espri. Motosiklet sürmek ciddi iştir. Plaka yeni mi düştü? Bilmem.
<laughs> Bence yere düşmemiş hocam.
Sürelim bakalım Cihat'la şehir içi. Hop arabadan kaçtı. Hop diğer arabanın tepesine çıktı. Çok kızıyor. Oo, beyaz arabacıya çok kızıyor.
Saldırıyor la.
Bakalım mı? Şimdi burada beyaz araba pek durmuyor.
Saldırıyor la.
Duracak da nazlı duruyor yani. Cihat da kaçıyor sola doğru. Ama karşıdan gelen arabayla karşı karşıya. Aslında sağa kaçabilir mi? Çok rahat kaçabilir ama arkadaşlar bakın panik durumlarında bu hedefe kilitlenme olayı yaşanır.
Kafayı çevireceksin.
Oysa ki sağa ilk önce gitmiş motor. Oradan devam etse hiçbir şey olmayacak. Ama o hedefe kilitlenme seni istemediğin yere götürür. Süren biri bu kez arkadaşıyla sürüyor. Süren ikisi olmuş. Bak arkadaşı gel diyor. Süren <laughs> biri onun peşine takılayım derken önde durmuş trafiği iyi hesap edemiyor ve arabaya çarpıyor.
Çarparsın abi.
Şimdi burada bir arkasına bakıyor arkadaşı geliyor mu diye. O da geldim gel diyor sanıyorum. Bu omuz üstü bakış çok şeye mal oluyor. Yani önünüzde
Neden öyle yapılıyor? Neden öyle yapılıyor? Aynayı niye kullanmıyorlar? Omuz üstü bakış gereksiz bir şey değil mi ya?
durmuş trafik varken bu sürenin çok kısa olması gerekiyor. Belki de hiç olmaması gerekiyor. Adam duruyor çünkü bak sıra sıra ip gibi dizilmişler. Ne yapsın adamcağız? Beyaz araba. Duruyor. Süren biri. Ne oldu? Yapıştırdın adamın tamponunu mamponunu mahvettin. Neyse sana bir şey olmasın.
Bunu izledik. Arkadaşlar sen izlemişsindir. Ben izlesem hatırlarım. Şizofren miyim izlediğim videoyu bir daha izleyeyim ya?
İzmir'deyiz.
Kör nokta. Oğlum kör nokta ise şöyle yapıp geri çevireceksin kafayı. Yanlış mıyım?
Karşıyaka, Bostancı, Bostanlı, Bostancı hep karıştırıyorum artık. Bostanlı. Şimdi bakın
Bir de herkese bir ayran. Bir işte ne bileyim. Vişne suyu. E baba atıştırmalık bir şeyler.
Arkadaşımız sağ şerit parklara rağmen oradan girdi gidiyor. Hatalı park etmiş bir sürü sürücü. Ne yapsın? Ya o kapı açılır.
Ya ah ah canım ablam benim, canım ablam.
Ablam ya. Gerçekten.
O kapı açılır ve hatta o sürücü der ki sen hatalısın.
İnşallah.
Bak benim kapım kırıldı. Hatalı olan sizsiniz diyor
Hatalı burada motorcu mu peki?
hanımefendi. Öyle mi gerçekten? Bakalım mı buna? Burası bir bulvar. Bulvarın üzerine eğer park etme serbestse edebilirsiniz ama burada öyle bir serbestlik yok. Yerde en sağdaki dümdüz çizgi park etmenin yasak olduğunu gösteriyor zaten.
Hatalısın ablacığım.
Şimdi buraya park edemezsin.
Öde abla.
Park ettiğin bir yerde kapı açamazsın.
Ya ablam ya bak.
Açıp da sen suçlusun diyemezsin.
Öde ablam.
Yani genelleme yapıyorum ben bunu.
İnşallah.
Anlatabiliyor muyum?
Ödemen lazım ablam.
<laughs> Yani burada motorcu arkadaşımızın nasıl bir hatası olabilir? Öngörüsüzlük sadece, onu da işte burada ödedi. Şimdi burada park yasağı var. Oraya gidip park edemezsin. Hadi park ettin, aynaya bak değil mi? Biri geliyor mu? Biri
35 Mersin mi? İzmir mi? 33 Mersin, 35 İzmir mi? 33 İzmir, 35 Mersin mi? 35 İzmir, 33 İzmir. 35 İzmir, 33 Mersin. Tamam. Hep İzmir'le Mersin'i karıştırıyorum.
oluyor mu? Yasak yere ben park ettim. Nerede? Egemen'le şehir içinde sürelim. 50 gibi sürat, 50, 52, 55 o civarlarda gidiyor. Bir ara 60'a çıkıyor, tekrar düşüyor.
O bisiklete dikkat, o bisiklete dikkat!
Ama başına gelene bak. Bisikletli hanımefendi hiçbir şekilde konum değiştirmeden önce arkasına bakmıyor. El işaretiyle ben sola gideceğim demiyor. Ama biz işte müneccim olacağız ya, bunları hep öngöreceğiz biz. O bisikletlerin orada olacağını. Burada 63 sürat, işte ortalamanın biraz üstünde ama şuralarda yine düşüyor. Fakat yani ablacığım sen nasıl öyle hiç bakmadan şak diye sola kırıyorsun? Hiç mi canının kıymeti yok senin? Arabada gelebilir, kamyonda gelebilir.
Vallahi ablam. Araba gelse, kamyon gelse vallahi çok sıkıntı ya.
Son anda büyük ihtimal sesi duyuyor, bakıyor ama o çok yetersiz. Bir de ne söylüyor?
Ne yapıyorsun ya?
Aynı şey. Ne yapıyorsun? Berkant eller cıbıl ama yürek tam Berkant'ta. Her türlü araya dereye ben girerim diyor. Ama bakın bunları yaparken biraz düşünün ya. Hayatın gerçeklerini acı yollarla öğrenmek istemezsiniz. Ne oldu? Gitti. Burada Güzel burayı beklemesi ama kırmızıya o kadar yakın gidiyor ki kapı açılsa, şu beyaz araba hareketine devam etse, bunun önünden bir şey fırlasa, yani kazaya kadar 4 tane zaten alternatif var kaza yapmak için Berkant'cığım.
Sıkıntı baba.
Bir de bak araç yoluna girmiş. Araç sağa doğru gidiyor.
O motorun küçüklüğü insanı gaza getiriyor bak, görüyor musun? O motorun o duruşu. Diyor ki lan ben ne gazı ver diyor. Şöyle tutuyorsun yani motoru. Ben her yere girerim diyor, anladın mı?
Ah be. Dikkat edelim, Osman'la başlayalım biz dikkat etme ama hep biz dikkat edelim ha. Sakın başkaları dikkat etmesin.
<laughs>
Osman sen de dikkat etsene bak daraldı orası, gidiyorsun hala abicim oradan. Ha sola gideyim. Ha bir sola daha gideyim. Araba gelince de kızıyor.
Kim vurduya gidiyordu ha.
Osman sen yapıyorsun ya deminden beri.
Osman.
Oradan oraya, oradan oraya. Niye kızıyorsun?
Dörtlüyü yaktı.
Sen de yapma o zaman. Özcan'ın arabasındayız. Şimdi sol tarafa dikkatinizi çekeceğim. Sağ değil, sol tarafa. Bak şimdi sol tarafa bakın. Bir motorcu gelecek. Oradan da arabaya yol verilecek. Motorcu arkadaşım şaşkınlıkla düşecek.
Abi ne yaptın la? Kendi kendine kaza yarattı ha.
Araba gidecek, o kalacak baş başa. Ya bir arabalar bir yerde durduysa bu arabalar niçin durdu diye düşünmez misiniz? Araba yolun ortasında duruyorsa birine yol vermiş olabilir mi? Olabilir değil mi?
Bak şu kamera açısından nefret ediyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bakın arabaya dur levhası var. Dur levhası var. Araba duruyor mu? Durmaz. Durmaz. Bizde öyle bir levha yok.
Görmedi bile. Görmedi bile. Bir atak daha yapıyor. Gaza basıyor.
O levhayı zaten görmeyiz. Görsek de durmayız. Salman da tatatatam Salman gidiyor. Şimdi bak slalomlar falan lastik mi ısıtıyor? Ne
Bu Bakırköy yolu değil mi la?
yapıyor? Öyle biliyor büyük ihtimal. Slalomlar <coughs> falan. Motorda güçlü, yapıştır yapıştır. Hop bir sol yaptık. Hadi bir sol daha yapalım ama sürpriz. Sürpriz.
Biraz daha geç girse var ya. Sinek gibi yapışır ha.
Yapalım ama sürpriz. Sürpriz. Son anda çıktığı yere geri giriyor yani.
Vallahi gidiyordu. Aleykümselam Osman.
Değil mi?
Hadi bakalım utanalım biraz.
Hadi bakalım. Sayın siz ya, ben saymayacağım bu kaldırımdan gidenleri vallahi. Sıkıldım artık. Ne yapıyorsun arkadaşım? Bir de haldır huldur bir şeyler yapıyorsun ama sonuç da yok ha. Gidemiyorsun da zaten yani. Bir hareketler, bir kaldırımlar, bir şeyler ama sonuçta Aykan senden daha
Kendi kendine oyun oynadı ha. Ama bu Üsküdar'da çok yapıyorlar bunu ya. Üsküdar'ın bu şey yolunda harbiden çok yapılıyor bu.
hızlı gidiyor. Öyle değil mi? Ama sen şimdi Aykan'a sana hop falan dedi ya, bir intikam alırsın tabii. Filmi onun için durdurmuyorum. Mutlaka o sürücümüz bir intikam alır.
Ne olacak?
Bir şey yapar yani. Burada fışt diye yanından geçip bir de bir şeyler söyleyerek devam ediyor.
Baba baba deliye bak la.
Şimdi hani motorcuyduk, kardeşlik, motorculuk falan.
Vuracaksın enseye.
Yine kaldırım, yine bir şeyler. Bak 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 bak. Hoba.
Deli la.
Hey ya. Mustafa ile sürelim. Şuna bak.
<laughs>
Şuna bak şuna. Ya sen arabasın.
Yuh la.
Hayır, araba da değilsin.
Harbi yuh la.
Ne ödüğü belirsiz bir şey ama araba statüsündesin. Ne işin var senin yaya geçidinde ya? Yaya geçidinde biz motorlara bile kızıyoruz.
Minnacık boyuyla girmiş oraya.
Sen çıkmışsın. Evet, benlik. Buyurun efendim, kaldırım sefamıza hoş geldiniz. Kalabalığa da bak. Bak şimdi bak bak.
Oha.
Yani yayalar siz de yani çok yani biraz çekilin kenara.
Oha.
Motorcu arkadaşlar geçecek ya. Kaldırım diye kaldırım ortasından yürüyorsunuz arkadaşım ya.
<laughs> Kaldırımın ortasından.
Ayıp vallahi.
Yol ne güzelmiş lan. Oğlum ne güzel lan bura, yemyeşil.
Bir daha utanalım hadi son kez. Aslan parçasına bak. Bak. Bak tombiliğe bak, nerelerden nasıl geliyor.
Tombili.
Bak burası otoban ha.
<laughs>
Bak otoban burası. Otoyol. Adına ne diyorsanız işte.
Manisa diyor, Manisa.
Geçen hafta çok zor sormuşum. Durdurdum ve soruyorum. Bu sefer biraz daha kolay ama biraz zor mu? Bilemedim. Hadi
Hocam şuradan bir tane köpek koşup atlayacak, karşıya geçecek.
bakalım. Bilenler bilir. İşte
Ya bu çocuk ne böyle ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İzlemiş. Oğlum getirin Kur'an-ı Kerim'i. Elimi basayım. Getir. İşim gücüm yok, izleyeceğim mi? Burada hiçbir tehlike yok. Olabilecek tek şey orası ya. Yeşillik ya.
beklemeyelim değil mi köpeği? Böyle bir yolda bir köpek beklemeyelim ama beklemek zorundayız ne yazık ki. Ne yazık ki. Ali Kemal öndeki mi arkadaki mi tam bilmiyorum. Ön dışarıdan açıldı. İçeri doğru gitmeye başladı. Virajın apex'ine doğru
Apex dönüşlerindeki en büyük sıkıntı motorun kontrolünü kaybedip korkuluklara doğru ilerlemektir. Araçlar da bu apex dönüşünü kaçırıp motoru sıkıştıracaktır.
Motor kayıyor.
Benim tahminim budur.
Bilinçli ya da bilinçsiz. Ne beklesin peki? Orada bir şey değil mi? Bak orada korkup hemen düzeliyor. Daha büyük bir şey de olabilirdi arkadaşlar. Daha büyük bir hayvan ölüsü falan gibi bir şey de olabilirdi yani. Alperol. Oradan da gideyim, buradan da gideyim, şuradan da gideyim. Ne beklesin burada?
Şu mendilci çocuğun bir tane daha mendilci arkadaşı var. Aradan fırlayacak arabaya.
Bu üç mü? 2'de 2 yapan oldu mu ya? Bunu bilirsiniz çünkü bu kolay. Tabii dilenci ablamız
Çocuk değil, abla. Çete lideri. Bu arada göbek değil, burada silah taşıyor. Sallama, sopa, satır, her şey burada. Burası cüzdanı falan da burada. Bunlar tehlikeli. Çetenin lideri bu.
bakmadan yola elinde küçücük çocuğuyla fırlar.
Hadi bakalım başka.
Backpack aynen. Level 3 çanta.
Durdurdum. Başka ne beklesin? En kolayını en sona sakladım.
Kapı açılacak.
Yani moraliniz yükselsin. 4'te 0 çok oldu çünkü.
Kapı açılacak, biri inecek.
Geçen
Kahverengi pantolon, esnaf pantolonu, siyah polo, kirli sakal, gri, saçlar kısa, bir de gözlüğü var.
hafta değil mi? Kapı açılır diyenler.
Kapı açıldı, onu bildik ama orayı bilemedik.
Bravo.
Kot pantolon.
Bravo. Kapı açılır, elinde telefonla biri iner. Derste kendi görüntüm bu. Bizim orası Çayırbaşı. Bak şimdi tali yol var.
Katılım var diyor. Katılım var demek değil mi bu?
Ağva'ya giden plaj yolu orası. Şile'ye doğru iniyoruz biz de. Şimdi orada bir tali yol işareti var. Fakat daha önemlisi burada şimdi bir bizim gittiğimiz yol var. Bir de Ağva'nın plajdan gelen yolu var. Kim öncelikli olacak burada? Biz. Neden? Çünkü yerde kesik çizgiler var.
Hoca takıldı.
Sağdan gelen beklemek zorunda. Peki bekliyorlar mı? Soru bu.
Beklemez hocam, beklemez. Gelen araba 3.20 izleyin.
Buradan geleni bekliyorlar mı? Hayır efendim. Hiçbir şekilde beklemiyorlar. Bu yönden gidenler de öyle.
Cenaze arabası geçti la.
Sanki orası ana yolmuş gibi şak diye oraya dönüyorlar. Lütfen sevgili motorcu arkadaşlarım, buraya çok geliyorsunuz. Çayırbaşı köyü orası değil mi?
<coughs> Oğlum karnım ağrıyor la.
Yanlış söylemiyorum ya. Ondan sonra buraya dikkat edin. O Ağva çatalı çok tehlikeli. Tabelaya bakan yok, yerdeki çizgiye bakan yok. Sen kendini koruyacaksın. Bunun başka yolu
Bir su doldur gel. <laughs> Hayır hayır. Kramp giriyor.
yok. Böyle yani bu iş. Tamam, sonradan üzülmemek için, ağlamamak için.
Bir tane bildi diye götü kalktı bak. Hiç Zafer Hoca'nın videosunda bu ağzı bozukluk, bu kalitesiz mesaj yakıştı mı ya?
Anlaştık mı? Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet
Ya Zafer Hoca'nın da çok sağlam bir sponsor ekibi var farkındaysanız. Sağlam sponsorları var. İyi bir çevresi var Zafer Hoca'nın.
yağlarına teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde kesintisiz olarak bu programı izlediniz efendim.
Saygılar hocam.
Yan sponsorumuz Pazarama'ya da teşekkürü bir borç biliyoruz ve nihayetinde ne diyoruz? Hadi iyi
Hadi iyi sürüşler, dikkatli sürün, Allah'a emanet olun.
sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları, Zafer Akçay.
Şu logo çok güzel. Süren biri yıllardır sürüyor ama videoların sonu gelmiyor. Adam hiçbir şekilde öğrenmiyor. Muhteşem bir şey. <laughs> Öğrenemeyen biri, süremeyen biri.
Sen videoları iyi izlemiyorsun o zaman. Bir derler bak neler yaşanmış. İlk kazam bu benim. Kafalara gel. Zafer Hoca cevap vermiş. Yahu kusura bakma ama benzetmelere çok güldüm. Evet senin ilk kazan bana yolladığın. Bu doğru. Ya adam boş yere adamı linçlemişler. Adamın ilk kazasıymış. <laughs> Karnım vardı güzel kızım. Bak şimdi bitki çayı yapıyorsun. Sıcak su torbası koyuyorsun karnına. Çikolata ye. İyi gelir güzel kızım. Oo, şahane bir öneri. O gülücükler falan ne kadar güzel olmuş öyle.